Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Trend Sektör programımızın bugünkü konuğu Şevket Bey. Şu anda güzel şehrimiz, turizmin başkenti Antalya'nın Demre ilçesinden sesleniyoruz. Mavi PVC'deyiz. Kaliteli iyi bir markamız. Fırat Bey'in de yetkili noktası burası. Bakalım beyefendi günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Hoş. İyiyiz vallahi, çok şükür. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi 4 yıla dayanan bir tecrübe var.
Evet.
Günlük mesainizden de konuşacağız.
Tabii ki.
Sizi kısaca bir tanıyalım önce.
İsmim Şevket, soy ismim Özcan. Demreliyim.
Hı hı.
Doğma büyüme buralıyım. 4 yıllık işletmenin içerisindeyim.
Nasıl girdiniz bu sektör? Neden bu sektör Şevket Bey?
Neden bu sektör? Ya bu sektör biraz daha aktif, daha hızlı teslimat olduğu için, talep gördüğü için bu sektörü tercih ettik.
Bölgede talep görüyor. Hı hı. Güzel. Başka yerde daha önce bir tecrübeniz oldu mu?
Tabii ki bir 7 yıllık çalışma prensibim oldu.
Tamam. 4 yıldır da kendi.
4 yılda kendi işletmemiz başındayız.
Nasıl işleriniz? Memnun musunuz?
İşlerimiz gayet iyi, çok şükür. Yoğunluk var, yoğunluğumuz var tabii ki.
Yoğunsunuz şu an. Nasıl geçiyor sizde sezon?
Sezon ya iyi geçiyor. Şimdi biraz etkiledi tabii ki haliyle bu ekonomi biraz etkiledi.
Ekonomi şartları ister istemez piyasayı biraz etkiliyor.
Ama işimiz iyi yani, gayet iyi, hızlı bir şekilde devam ediyor.
Hı.
O konuda sıkıntı yok.
Ben bir vatandaşım. Size ulaştım telefondan.
Tabii ki.
Nasıl bir yol haritası izliyoruz beraber?
Tabii ki. Ya şimdi önce siz müşteri olarak arıyorsunuz.
Talebimizi ilettik.
Talebini işte tabii ki. Biz tabii ki yerinde ölçüyü alıyoruz önce.
Yerine gidiyorsunuz.
Gidiyoruz, tespit ediyoruz, ne yapılması gerektiğini öneriyoruz. Sonra davet ediyoruz dükkanımıza, showroom'umuz olduğu için burada.
Burada bir yeriniz var, evet.
Bütün önerilerimizi sunuyoruz burada oraya uygun şekilde.
Evet.
Müşteri de hangini tercih ederse gözünde görüyor, dokanıyor, bakıyor, tespit ediyor.
Hmm. Bu önemli değil mi aslında?
Tabii ki hani müşteri görüyor. Biz mesela müşteriye şunu demiyoruz. Bir tane parça gösterip de şunu yapalım demiyoruz.
Ha.
Müşteri geliyor, görüyor. Hangini istiyorsa dokanıyor, malzeme açıyor, çalışıyor, içine siniyor.
İçine siniyor. Tamam.
Rahat bir şekilde buradan hani göz göre göre en gittiğinde rahat bir şekilde şey yapıyor. Yani karambole girmiyor yani şu muydu acaba bu muydu diye.
O daha güzel aslında bence.
Aynen, aynen.
Sizin bir sözleşmeniz var değil mi?
Tabii ki sözleşme kağıdımız var. Onu da göstereyim size.
Tabii.
Şimdi bizim müşterilerimize
Oradan çıkarın bir gösterelim. Çevirin şöyle değerli izleyicilerimiz de görün. Bu iş güven meselesi.
devamlı yaptığımız sözleşmemiz var.
Heh, mavi PVC'nin çift nussalı.
Bütün müşterilerimize tabii çift usta, biri müşterimizde kalıyor, biri bizde kalıyor.
Tamam, bunu da yapıyorsunuz.
Bunu da yapıyoruz. Hani güven olarak da sıkıntı yaşamıyorlar.
Bu önemli çünkü.
Tabii ki herhangi bir şeyde.
Tamam. Şimdi yerlerinizi bir öğrenelim. Şu anda durduğumuz yer neredeyiz biz lokasyon olarak? Demre'nin neresi burası?
Şu an burası Büyükkum Mahallesi, Finike Caddesi olarak geçiyor.
Ana cadde, yani çevre yolunun.
Ana cadde. İlçemizde bilen kişiler Arı Camii yanı dediğinde genel olarak buluyorlar.
Buradan size ulaşabilirler.
Tabii ulaşıyorlar.
Sizin bir deponuz var.
Depomuz var yukarıda.
Tamam. Buralar yetiyor mu size? Planlarınızda neler var?
Ya şimdi insanoğluna hiçbir zaman bir yer yetmiyor.
Mesela ileriye dönük var mı kafanızda bir arge? Evet.
Biz niyetimiz büyük yer ama Şu anlık burada idare ediyoruz.
Hmm.
Ama niyetimiz büyük yer.
Yer arıyor musunuz böyle?
Tabii ki yer arıyoruz.
İlerleyen zamanda.
İlerleyen zamanlarda ve 2 seneden beri arıyoruz. Herhangi bir yeri bulamadık daha inşallah.
İnşallah zamana yaydık diyelim.
<laughs> Zamana yaydık.
Ama gerçekten şimdi talepler geldikçe siz de yatırım yapıyorsunuz işinize, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bu işler öyle ilerliyor yani.
Tabii ki, tabii ki haliyle. Tabii ki haliyle.
İnşallah o hedeflediğiniz noktaya ulaşırsınız diyelim.
Tabii ki.
Kaç kişilik bir ekibiz?
Şu an 6 kişilik ekibiz.
Başarılı. Sizinle bu işi bilen insanlarla çalışıyor.
Aynen, aynen. Bilen insanlarla çalışıyoruz.
Güzel. Kadroyu da inşallah büyüteceğiz.
Yapıyor. İnşallah büyüteceğiz niyetimiz. Şimdi kalfamız var, çırağımız var.
Evet. Siz de işi öğretiyorsunuz onu.
Yani iş öğreniyoruz. Tabii ki ben de başında duruyorum. Geliyorum, gidiyorum.
Tabii, tabii.
Yeri geliyor ölçüye gidiyorum. Yeri geliyor.
Sizde o da önemli de iş güvenliği de önemli.
Güveniyorum yani elemanlara bu konuda. Tabii ki.
Hani buna da evet.
Tabii ki iş güvenliğimiz de var. Hani o konuda dükkanımızda, işletmemizde iş güvenliğimiz de var tabii ki.
İş güvenliği uzmanımız var. Tamam, bu güzel. Peki şimdi sizi tercih eden müşterilerinize şöyle bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden bütün müşterilerimize biz gönüldaştan teşekkür ederiz.
Tamam. Peki. Değerli izleyicilerimiz, duydunuz beyefendiyi. İşlerini duydunuz. İş yerine bence uğrayın. Kaliteli bu markanın farklı hizmet çalışmaları var. Beyefendiden bilgileri daha sağlıklı alırsınız diyelim. Biz sizi buraya davet ediyoruz iş yerine. Şimdi ekibinize size kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Bol bereketli bir yılınız olsun.
Amin cümlemize inşallah.
İlerleyen zamanda inşallah farklı bir büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.